Cumhuriyet Halk Partisi'nin Muratpaşa Belediye Başkanı belli oldu. Mevcut Belediye Başkanı Ümit Uysal bir kez daha aday gösterildi. Başkan Uysal'ın adaylığının açıklanmasının ardından Muratpaşa Belediyesi Hizmet Binası'nda tören düzenlendi. Başkan Uysal'ı düzenlenen törende eşi Ümran Uysal yalnız bırakmadı. Törene parti üyelerinin yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Alkışlarla ve tezahüratlarla kürsüye gelerek konuşma yapan Başkan Uysal seçimler için yola çıktıklarını belirtti ve şu ifadeleri kullandı.
31 Mart yerel seçimleri için bugün buradan hep beraber bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk paylaşma kavramını Muratpaşa'da ortaya koyduğumuz hayatı paylaşma, hayatın her alanını paylaşma kavramını, değerlerini geliştirerek devam ettirme, mümkünse bütün Türkiye'ye, mümkünse bütün dünyaya yayma yolculuğudur.
Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal kendisini aday gösteren Genel Başkan Özgür Özel ve partililere teşekkür etti.
Bu karara katkıda bulunan başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere bütün parti yöneticilerimize, bütün kurul üyelerine teşekkür ediyorum.
Uysal konuşmasında ilçede dayanışmanın ön planda tutulduğunu belirtti ve hiçbir siyasi görüşe ayrım yapılmadığını söyledi. Başkan Uysal konuşmasında ilçede yapılan hizmetlere de değindi.
Sevgi ve saygının hiç eksik olmamasına döktük. Birliğin, beraberliğin hiç eksik olmamasına döktük. Bütün Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin insanların eşit, kardeşçe yaşamasına ve Muratpaşa'da yaşamaktan gurur duymasına döktük. Sivil toplumun bütün derneklerimizin hangi eğilimden olursa olsun, hangi durumdan olursa, hangi topluluktan olursa olsun bir sivil toplum merkezinde her şeyleriyle şehrin kimliğine katılmalarını sağlayarak döktük.
Çalışma arkadaşları ve belediye personeline yaptıkları hizmet için teşekkür eden Başkan Uysal konuşmasını ilçe halkına güvendiğini söyleyerek tamamladı.
Bütün milletimizi, bütün insanlarımızı birleştirerek, bütün insanlarımızla kenetlenerek bütün Türkiye'ye en doğru örneği gösteriyoruz, göstereceğiz. Komşularımın dayanışmasına güveniyorum. Komşularımın algısına güveniyorum. Komşularımın duyarlılığına güveniyorum. Muratpaşa'mızda hiçbir siyasi ayrım, sosyal ayrım, kimlik ayrımı, aklınıza gelen Ekonomik düzey ayrımı hepsini aşacak gücümüz var. Hepsini aşacak gücümüz var. Muratpaşa'mızda el birliği oluşturacak. Muratpaşa'mızda oy birliği oluşturacak. Muratpaşa'mızda güç birliği oluşturacak. Takatımız var, yüreğimiz var, sevgimiz var, saygımız var.
Düzenlenen tören Uysal'ın konuşmasının ardından törene katılan vatandaşlara karanfil dağıtmasının ardından son buldu.